Arkadaşlar bugün Kafa Topu Online'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Yanımda konuğum olarak Demirhan var. O da bir oyun oynuyor şu an. Bu oyunu seri yapacağım. Karar verdim. Hemen oyna diyelim. Sezon elli sekize giriyoruz. Android'den oynuyorum arkadaşlar. Bu son zamanlarda popüler bir futbol oyunu. Kafa topu. Benim telefonun ekranı kırılmış lan. Neyse, bu özel güçlerden seçeceğim. Daha hiç oynamadım. Bu üçünü seçmek istiyorum. Karşımda Alman var, Erik. Hadi bakalım. Gol. Nasıl vuruyorsun? Heh, yersin böyle golü. Yener miyim sence de mi?
Adaşı hiç anlamıyorum oğlum ya.
Heh, lan beni de dondurdu.
Gerçekten.
İleriki bölümlerde Demirhan'la da video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Belki cezalı videolar olabilir. Yani yenilen kişi acı biber falan yiyecek. Otur yani. Eğer indirmediyseniz bu oyunu indirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü cidden zaman geçirmek için çok eğlenceli bir uygulama ama internet gerektiriyor tabi. Doğal olarak online. Ve iki iki oluyor. Bak dövmeye geliyordu beni. Sen kimsin? Bunu kaç bölüm çeker, çekerim bilmiyorum ama daha ileride başka mobil oyunlar da gelecek arkadaşlar. Hem oynamak hem de konuşmak biraz zor geliyor nedense. Defansa geçelim şöyle. Aha, kendi kalesine atıyordu. sekiz saniye lan. Vur. Gol be. Gol. beş saniye kala. Vallahi ilk galibiyetimizi alıyoruz arkadaşlar. Bu ne lan? <laughs> Yeter ki o. <laughs> Utandım. <laughs> Evet, yetmiş beş paramız arttı. Bir taraftar kazandık. üç de puanımız oldu. Adım Dark Moon bir iki üç. Başka bir şeyler koyacaktım ama olmuyor. Aha, mesaj geldi. En korktuğum şeyden biri. Mesaj.
Şimdi büyük kaleyi seçelim. Özel şut ve de ters yön. Devam diyelim. Palet elli sekiz ile Türk kardeşimizle yapıyoruz. Telefon düşüyordu lan. Gol olur.
Ters yön ne oluyor bunda? Tarafın?
Ya şimdi ters yön özelliğini kullandığında adam sağ, sağ tarafa gitmek isterken, gitmek isterken sağ tuşa basıyor ama sol tarafa gidiyor.
Hmm, anladım.
Anladın? Gel gel top hele bir gel. Yapma be, vuramadık be. Kendi kalemize yiyorduk bak. Ne yapıyorsun be abisi be? Gol mü? Yapma. Vallahi gol. <laughs> Dövdük adamı. Evet. Büyük bir mücadele var. üç sıfır yeniyoruz arkadaşlar. Direkten döndü. İnanılmaz. Bastırıyoruz. Ama olmuyor. Ve gol yedik ya. Yapma be. Gol. dört bir oldu. Böyle kolay rakipler gelmesin. Zor gelsin ya. Başka mobil oyunlar da çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Popüler oyunlar tabii ki de. Karar veremedim daha hangisini çekeyim. Bu videodan sonra belki Demirhan'la bu oyunu çekebiliriz. O da Teamtoxin ekibinden video editör, editörlerimizden biri. Ve bir saniye kala durum yedi ikiye geliyor ve tarihi bir zafer geliyor Teamtoxin'de. Gene o video çıkmasın ya, çıkma ya. Rakip tekrar maç yapmak istiyor. Kabul ediyor musunuz? Edelim mi? Etmeyelim ya. Başka rakip gelsin. Yeter ezdiğimiz. Kim gelecek daha? Gökay yüz doksan elli bir. Bu ne ya? Ters yönü alalım. Demirhan merak etti.
Aynen.
Küçük kaleyi seçelim. Bir de büyük kafa olsun. Devam edelim. İleride daha çok altın kazanacağız ve kıyafetlerimizi, yüzümüzü falan değiştireceğiz arkadaşlar. Ya, eğlenceli bir seri olacak. Umarım siz de tabi beğenirseniz. Yorumlarınızı yani değerli bizim için arkadaşlar. Yorumlarınız ışığında ilerleyeceğiz biz.
Eh be abi, defansta bekliyorum. Yapma be. Ceza yedim. Kurtuldum. <laughs> O ses benden nasıl çıktı ve gol. Bize ceza falan işlemez. Benim merak ettiğim şey şu: ceza yediğimizde kalede durunca buzlanma oluyor. Orada çıkan hakemi ben Cüneyt Çakır'a benzetiyorum. Sence kime benziyor Demirhan?
Vallahi klasik makarnadır. Ama
<laughs> Oyun bir de Türk yapımı arkadaşlar. Biliyorsunuz tabelada da İzmo Bilişim ve Webtekno'nun yaptığı bir oyun. Gerçekten çok başarılı bir oyun ama. Ben çok beğendim yani. Sizin de indirmenizi tavsiye ediyorum. O değil de bu maçta da yeniyoruz. Küçük kale yaptık. Bak gene mesaj geldi. Susun be. Şurada bir video çekiyor. Al işte be. Ulan gözükmüyor özelliklerden. Yapma! Vur be çocuğum. Gol mü? Gol. Bir an çıkınca direkten yedi kaldı. altı, beş, dört, üç, iki, bir ve zafer. Bir zafer daha geliyor arkadaşlar. Gene o reklam çıkmasın. Tövbe tövbe. <laughs> Bu sefer daha kötüsü çıktı lan. Hemen devam diyelim. Videomuz kaç dakika olmuş? yedi dakika olmuş. Bu maçtan sonra bitirelim arkadaşlar. Çünkü videoları çok uzun yapmayı düşünmüyorum. Belki cezalı videolarımız biraz uzun sürebilir. Şu büyük kale bir de özel şutu seçelim. Eğer bana istek atmak isterseniz kabul ederim. Beraber de oynayabiliriz. Vur be. Gol. İşte gol. Hadi vur bir. Hadi. Vur be çocuğum. Oha. Koskoca kaleye atamadım diyecektim, attım. İşte bu. Bize kimse meydan okuyamaz. Bu hesapta daha önce hiç oynamadım ama başka bir hesaptan oynamıştım tabii arkadaşlar. Gol yedik. elli saniye kala. Biz bildiğin kaleden kaleye oynuyoruz bu kardeşle. Yapma be. Özel yetenekleri de hiç kullanmıyoruz ya.
Yapma be. Özel yeteneği açtık. Kendi kalemize gol yedik. iki iki oldu lan. Oh, harika bir çalım ve gol. İnanılmaz bir çalım. Hadi. Bitir hakem. Ve bitti. Bitti bitti bitti. Gene reklam çıkmasın. Oley. Çok sevindim. dört, üç, iki, bir. Kapan artık reklam. Evet, kapandı. Bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar burada. Online Kafa Topu'nun ikinci bölümünde görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmemeyi... What? Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, bir de yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kafa Topu'nun ikinci bölümünde görüşmek üzere. Demirhan'la çekeceğim söylediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olma, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bölümde görüşmek üzere. Demirhan'la çekeceğim söylediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olma, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.